Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugünkü videomda sizlere nasıl bir video sansür koyacağınızı, blur koyacağınızı göstereceğim. İlk önce videomu alıyorum. Kısa bir video, sesi yok. Hemen şu şekilde ayarlıyorum. Kullanacağımız program CAMTASİA Studio 9. Şimdi mesela bu videoyu önce bir izleyelim. Mesela ben burada bilgisayarımın resimlerimin gözükmesini istemiyorum. Buradan sol taraftan medyanın altındaki Animations'tan damlayı seçiyorsunuz. Buradan blur'u alıyorsunuz. İster blur alabilirsiniz, ister pixelate. Ben blur alacağım. Blur'umu alıyorum. Üste doğru sürüklüyorum. Şu şekilde bakalım. Şu an arkadaşlar görüyorsunuz, benim hiçbir resmim yok. Gözükmüyor. Buradan mesela resimler devam ediyor. Buraya kadar devam etsin benim blur'um istiyorum ben. Bakalım. Evet. Ben buraya kadar resimlerdeymişim. Şu şekilde bakalım. Aynen, ben sadece buraya kadar resimlerdeymişim. Şimdi videomuzu izleyelim. Resimlere giriyorum. Blurlu. Gözükmüyor. Ondan sonra resimlerden çıkıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra Ctrl P diyoruz. Buradan 720p diyoruz. İleri deyip render alıyoruz. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de umurumda değil. Hadi.